Zihinleri saran ve çözülmesi zor gizemlerle dolu dünyanın en ilginç olayları. Tarih boyunca çözülemeyen gizemler, insanlığın merakını artırmıştır. Mısır piramitleri ve Nazca çizgileri gibi konular, bilim insanları ve araştırmacılar için büyük bir çekim alanıdır. Ayrıca, Amazon ormanlarında kaybolan keşifler ve kayıp şehirler gibi modern gizemler de incelenmektedir. Bu belgesel, bu gizemlerin ardındaki sırları keşfetmeye çalışıyor. Tarih boyunca birçok gizemli olay insanları büyülemiştir. Bu gizemler, eski medeniyetlerin bilinmeyen teknolojileri ve modern zamanlardaki keşiflerle ilgili derin sorular ortaya çıkarır. Mısır piramitlerinin inşası, taşların taşınması ve yerleştirilmesi konusunda hala belirsizlikler bulunmaktadır. Bu konudaki teoriler, yüzyıllar boyunca tartışılmıştır. Nazca çizgileri, havadan görülebilen devasa şekiller ve figürler içermektedir. Bu çizimlerin kimler tarafından yapıldığı ve neden yapıldığı hala tartışma konusudur. Amazon ormanları, keşfedilmemiş bölgeler ve terk edilmiş antik şehirler barındırmaktadır. iki bin yirmi dört yılında bulunan bir antik kent, bu bölgenin gizemini bir kez daha ortaya çıkarmıştır. Percy Fawcett, Amazon ormanlarında yaptığı keşiflerle bin dokuz yüz altı yılında Bolivya ve Brezilya arasındaki sınır anlaşmazlığını çözmek için yola çıktı. Görev sırasında bu bölgedeki zengin ve karmaşık ekosisteme aşık oldu. El yazması beş yüz on iki, Fawcett'in yaptığı keşiflerde karşılaştığı antik şehir hakkında önemli bilgiler barındırıyordu. Bu yazılar, yerel halkın geçmişteki yaşamları hakkında derin ipuçları sunuyordu. Fawcett, Amazon ormanlarındaki keşif gezilerinde yerel halkın efsanelerini dinleyerek kayıp şehir El Dorado'ya dair merakını artırdı. Bu şehir, ona göre gelişmiş bir medeniyetin izlerini taşıyordu. Fawcett, El Dorado'yu bulma takıntısıyla birçok keşif gezisi düzenledi. Ancak bu yolculuklar, Amazon'un tehlikeleriyle dolu olduğu için oldukça riskliydi. Fas, kayıp şehri El Dorado'yu bulmak için Amazon ormanlarında zorlu bir keşif yolculuğuna çıkmıştır. Bu yolculukta karşılaştığı pek çok zorluk, azmini artırmıştır. Fas'ın karşılaştığı en büyük zorluklardan biri ormandaki böceklerdir. Bu böcekler, keşif sırasında hayatı çekilmez hale getirmiştir. Fas, bin dokuz yüz yirmi beş yılının Ocak ayında yola çıkmadan önce gerekli hazırlıkları yapmıştır. Yanında birçok malzeme alarak, zorlu koşullara karşı hazırlıklı olmayı hedeflemiştir. Keşif sırasında grup, Amazon ormanlarının derinliklerinde tehlikelerle karşılaşmıştır. Bu tehlikeler, hem doğal koşullardan hem de yerli kabilelerden kaynaklanmaktadır. Fas'ın kaybolmuş bir grubunun hikayesi, bölgedeki kabilelerle olan etkileşimleri ve sonunda yaşanan trajik olaylarla doludur. Bu olay, günümüzde hala birçok gizem içermektedir. Kalapalo kabilesi, Fas'ın grubunu kontrol ettiği bölgeden geçerken hediye vermedikleri için öldürüldüklerini iddia etmektedir. Bu olay, kabileler arasındaki kuralların önemini vurgular.
David Grant, iki bin beş yılında Fas'ın kaybolmuş grubunun izlerini araştırırken Kalapalo kabilesiyle yaptığı görüşmelerde acı içinde olduklarını öğrenmiştir. Bu, grubun yaşadığı zorlu koşulları gösterir. Amazonlarda hala antik şehirlerin keşfedilmesi, Fas'ın kaybolmuş grubunun hikayesinin gizemini artırmaktadır. Bu durum, bölgedeki keşiflerin önemine dikkat çeker. Felix Mona'nın uçağının düşüşüyle ilgili iki farklı açıklama ortaya çıktı. Ancak, bu açıklamalar birbirleriyle çelişiyor ve olayın gerçekleri hala belirsizliğini koruyor. Kanada Hava Kuvvetleri, F seksen dokuz uçağının düşüşü sırasında yanlış bilgi verdi. Radar operatörleri hata yaparak durumu çarpıttı ve uçakla ilgili çelişkili açıklamalar yapıldı. Cinayetler, Hinterkaifeck çiftliğinde bin dokuz yüz yirmi ikide meydana geldi ve dört ceset bulundu. Olayın detayları, aile üyelerinin hiçbir iz bırakmadan kaybolmasıyla gizemini koruyor. Cinayetlerin nedenleri hakkında çeşitli teoriler ortaya atılmıştır. Ancak, olay yerinde somut kanıt bulunamaması, soruşturmayı daha da karmaşık hale getirmiştir. Hinterkaifeck çiftliğinde yaşanan cinayetlerin ardındaki sır perdesi hala aralanamadı. Bu olayların birçok teoriye yol açmasına rağmen, katilin kimliği hala belirsizliğini koruyor. Andreas Gruber ve kızı Victoria arasındaki tartışmalı ilişki, cinayetlerin arka planında önemli bir faktör olarak öne çıkıyor. Bu durum, olayların karmaşıklığını artırıyor. Clarence Chen ile Victoria'nın ilişkisi, çiftlikteki cinayetlerin işleniş şekliyle ilgili bazı ipuçları veriyor. Bu durum, cinayetlerin önceden planlanmış olabileceğini düşündürüyor. Carl Gabriel'in savaştan döndükten sonra yaşadığı psikolojik travma, cinayetlerin bir diğer olası sebebi olarak değerlendiriliyor. Ancak onun bu olaylarla ilgili olduğu kanıtlanamadı. Köyde yaşanan kaybolma olayları sonrası halkın korku içinde yaşadığı ve topluca hareket etmeye başladığı anlatılıyor. Fakat kaybolan çocukların akıbeti hala belirsizdir. Köydeki kaybolma olaylarının ardından, insanların gece dışarı çıkma korkusu nedeniyle toplu halde uyuma eğilimi gelişti. Bu durum, köydeki sosyal yaşamı da etkiledi. Polislerin kaybolan çocukların izini ararken büyük bir mağara ile karşılaşması, köylülerde büyük bir merak ve korku yarattı. Ancak bu mağara incelenmedi. Kayıp çocuklarla ilgili soruların yanıtı hala bulunamazken, bazı tanıklar kurtların sorumlu olduğunu öne sürdü. Ancak bu durum, bir seri katil ihtimalini de gündeme getirdi. Yangın sonucu Sader ailesinin çocuklarının hayatını kaybetmesi büyük bir trajedi oldu. Aile, çocuklarının kalıntılarını bulamayınca derin bir acı ve kayıpla baş başa kaldı. George Sader, yangın öncesinde evde yaşanan tuhaf olayları fark etti.
Bu olaylar, ailede bir huzursuzluk ve rahatsızlık yarattı. Yangın sırasında George Sader, evin içindeki her şeyin işlevsiz hale geldiğini gördü. Su kaynağı donmuştu ve merdiven kaybolmuştu. Aile, çocuklarının kaybından sonra enkaza toprak dökerek anıt mezar yapmaya çalıştı. Ancak ilerleyen günlerde garip olaylar yaşamaya devam ettiler. Sadır ailesinin yaşadığı yangın, kaybolan çocukları ve şüpheli olaylarla dolu bir hikaye. Aile, olayın araştırılması için özel dedektifler tutarak gerçeği ortaya çıkarmaya çalıştı. Ailenin kayıp çocuklarıyla ilgili bir mektup alması, kaybolanların hala hayatta olabileceğine dair umut veriyordu. Ancak bu mektubun kaynağı belirsizdi ve kafa karıştırıcıydı. Yangın sonrası yapılan araştırmalar, evde çocuklara ait kalıntı bulunamamasıyla sonuçlandı. Bu durum, çocukların evden dışarı çıkmış olabileceğini gösteriyor. Yangın sırasında evin önünde toplanan bir grup insanın evin içine nesneler fırlatması, olayın planlı olduğunu düşündürüyor. Bu durum, yangının kasıtlı olarak çıkarıldığına dair kanıtlar sunuyor. Çocukların kaçırılmasıyla ilgili birçok teori bulunmaktadır. Ancak bu teorilerin hiçbiri çocukların akıbetine ulaşmamızı sağlayamamıştır ve olayın gizemi hala devam etmektedir. İtalyan faşistlerinin olayla ilgili cezalandırma teorisi, olayın arka planındaki siyasi durumu yansıtıyor. Bu durum, ailelerin güvenliğini tehlikeye atmış olabilir. Sicilya mafyasının çocukları kaçırdığına dair bir teori mevcut. Ancak bu operasyonun kötü gitmesi ve yangın tehlikesi, durumu daha da karmaşıklaştırmıştır. İtfaiye şefi Morris'in dikkatsizliği, olayın çözülmesine engel olmuştur. Bu durum, hayatını kaybedenlerin akıbetinin belirsizliğini artırmaktadır.